Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyilik, sağlık, sıhhatlarınızı versin arkadaşlarım. Bizleri de soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Kur'an'ımızdan çıktık. Eşiğin Nazan'ın da suyu döşeniyormuş. Elektriği döşendi dün. Bugün de suyu döşeniyormuş. Bir bakalım dedik. Aşraf'la Kur'an'dan çıktık. Buraya çıktık geldik arkadaşlarım. Ondan sonra işçisi var Nazan'ın. Bir yandan su döşeniyor, bir yandan elektriği döşeniyor. Ondan sonra onlarla uğraşıyorlar arkadaşlarım. Sizler niye ne yaptınız? Sizler meşgul oturuyorsunuz vallahi.
O kokan taşımış.
Hatta dermanım niyem kalmadı vallahi. Şu kokan taş mı?
Hmm. Hakan'ın buraya çıkartıp döktükçe bu kokuyor kötü kötü.
Kötü mü kokuyor?
Kokar mıymış?
Döktükçe kötü kötü kokuyor.
Aa, ben de iyi kokuyor anlıyorum.
Öyle değil, ses, ses çıkarıyor ya yere dökerken. Çok kötü kokuyor.
Selamlar canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
Hmm.
Bizleri soracak olursanız hamdolsun iyi.
Sen gene odama
Çok şükür Allah bu günümüzü aratmasın.
Şunlar lazım olur yarın.
Hatimdeydik. Bizim duvarın dibinde mescit var. Orada hatimdeydik. Onda Nazan'ın şeyini suyunu çekiyorlar. Akızdı gel bir bakalım. Bura çıktık. Ramazan şerifiniz hayırlı olsun, hayırlı uğurlu olsun. Allah nice Ramazanlara kavuştursun kurban olduğum Allah.
Dur kız, o ne?
Amin, amin. Cümlemizi inşallah kurban olduğum Allah'ım şöyle.
ben
Allah'ım.
Allah herkese sağlık, sıhhat versin, güler yüzünü soldurmasın.
Hı.
İşte hayat öyle böyle devam ediyor. Ne yapacaksın? İşte yaşadığın sürece her şey lazım.
Kız o ne?
Tabii canım.
Bak şu, ben şu.
Yiyorum da, içiyorum da, ne bileyim ben.
Didi didi didi.
Ondan sonra her şeyi yapıyorum.
Burada da benim ekmek kayıtlarım. Nazan'ı buraya koyduyduk. Bu da yarın kişi derse aşağı atarım diyor.
Son durak aşağı. <laughs>
İşte ekmek tahtalar, şunlar ekmek çulları. Ne olacak başka?
Ne ararsan var.
Ee, olsun öreceğim.
He.
O da lazım. Yarın ekmek gitti mi öreceğim. Kocuk mu arayacağım altına koymaya.
He kız ha şu eski belki çul çuval. Şu tahtalarımız her biri bir yerde. Bir evin kayıt evi yok mu?
Ee,
İşte öyle.
canım öreceğim valla.
Korktun mu babaanne?
E.
Korktun mu?
Suyu döşeniyor arkadaşlar da işçisi vardı.
Yok.
Abi dedim bakayım bir dedim. Ceyranı çekiliyor, suyu çekiliyor. Kapısını verdiler.
Ben
Verdin değil mi?
He, verdi kapıyı.
He, şapı bekliyor.
İşte adam telefon açıyor. İnceyi hazırlamayınca getirip takamazmış.
Tabii.
Ama yapamadım.
İşte dedi inceye şey dedim de dedi dur hazırlayayım da daha yarın da şu peçeden uğraşayım dökecek. Şu peşte ince yapmayınca kapı gelmedi.
Altındaki taşı.
Tabii canım o ince olacak. Mesela adam ölçecek.
Şap olacakmış bir de.
Allah razı olsun.
Ee,
Necla ablamdan Allah ne muradı varsa versin. O bizim bir sıkıntımızı aldı. Cenab-ı Allah onun kaç sıkıntısı varsa alsın.
Amin inşallah.
Yemin ederim içinde bir sıkıntıydı. Evlat ayrı da olsa her sıkıntı sende.
Tabii.
Aynen.
Tabii Allah razı olsun.
İlin evinde oturuyor işte biliyorsunuz işte ne bileyim ben daha iki bekarım var. Kasa bekarlar olmasa da elinden geldiği kadar elde de bir şey. Şuradan bir kötü maaşımız var. O da geldiği gün gidiyor. Yine de kemiğine nur olsun. Ha o kadar elimize koydu.
En son ben sinirleniyorum ama.
Tabii. Ha.
Diyor, yemin ederim o kapı mesela şeyime bir sıkıntıydı. Kurban olduğum Allah onun da bin sıkıntısını gidersin Cenab-ı Allah.
Amin inşallah.
Bu önünde ne varsa onu versin.
Amin. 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 Kurban olduğum Allah şöyle hacıya gitmiş gibi oldu.
Aynen öyle. İlla hacıya gitmenin hacı olunmaz.
Vallahi.
Bir mesele garibanın bir sıkıntısını giderdin o da bir hacı.
Ne vallahi Allah razı olsun.
Yemin, yemin ederim eğer sevinmediysem sanki bana gelmiş gibi evladım ama sanki ben bir sıkıntı içinden kurtulmuş gibi şey diyorum evladım mesela il bu çıktıysa çıkacak.
Allah. Tabii canım kira adam çıktıysa çıkacak. Hemen çıkacağım.
Allah razı olsun ha ev sahibinden de öyle pek il gibi dadır şey dadırsız kira nemşitmez ne verirsek onu al yazık illa şu kadar nem demez Allah ondan da bin kere razı olsun.
Tabii.
Çocuğun halini biliyor dedi ben şundan ne isteyeyim dedi yazık bu onun zoruyla Allah razı olsun. Ev yaptıranlara, düğün edenlere Allah kurban olduğum Allah ne bileyim bir yerden bir şey veriyor.
Ee, vallahi. Evet, çok zor hele düğün, ev. Vallahi birini yapıyorum, birini yapamıyorum. Birini yapıyorum, birini yapamıyorum. Allah'ım düğünü dene, ev yapana kurban olduğum Allah'ım bol bol sabırlar versin.
Ah kız geline de işte bir biliyorsunuz bir kız geldi, gelin geldi.
Göz aydın de.
Gelin demeyeyim kalan kız diyeyim. Kız oldu kalan.
Kızımız, kızımım, kızım, kızım, düşman kilidi.
Allah razı olsun.
Arkadaşlarım, düşman kilidi o kız.
Gözü aydın olsun, iyi oldu.
He.
Ne olacak? Başı kollendi.
Vallahi, he.
Allah herkesin evladına versin.
Amin inşallah.
Darısı
Taşmasa iyi olurdu arkadaşlarım. Ben karşıydım onu bu da biliyor.
olsun.
Mesela konu komşum da biliyordu. Abi çok takamazsam dedim, ay yalvarayım yakarayım dedim. Beş takayım dedim, üç takayım dedim.
Aman o kaçma mı? Birbirini sevmişler gelmişler.
Ondan sonra babası, ne babası vermem dedi, uzak dedi.
Allah başa dar konendirsin.
Annesinin güveni vardı arkadaşlarım ama babasının güvenini idemediler. Vermem.
Babasından da Allah razı olsun.
He, ondan sonra bunlar da ne bileyim ben kavayı biriktiler arkadaşlarım. Getirmiş. Tepemde yeri var. Bir kızım vardı, iki kızım oldu. İki Rümeysa'm oldu. Gelinimin adı da Mesule. Bir Rümeysa'mı da bir de Mesulem oldu.
Allah'ım geçim düzenliği versin.
Amin.
Dost dediği itsin, düşman dediği itmesin arkadaşlarım.
Amin inşallah.
Ondan sonra ha.
Gelin iyi olur şey, kız geldik meseleye bak geldim evimi barkımı görmüş tutmuş. Hayırlı insan evlatlarına çattırsın kurban olduğum Allah.
Ha.
Eğiteceksin onlar gelin değil, onlar daha bir çocuk.
Ya çocuk daha şu on sekiz yaşında.
Seninki iyice çocuk. Benimki mesela yirmi üç yaşında şey yerleşmiş, o da daha bir çocuk.
Ha. Değil mi? Daha şu bir çocuk daha on sekiz yaşında yazık. O bir gelin değil. O evimizin gülü, papatyası. Arkadaşlarım o evin gülü, papatyası. Gelin değil. Allah razı olsun değil mi? Kur'an'ıma gittim, geldim, evimi barkımı görmüş, tutmuş. Allah razı olsun. Babasından, anasından. Allah razı olsun arkadaşlarım.
Niye görmesin? Görür. Sen yeter ki kızım de, gitme dediğim bile gitmedi, eğiteceksin.
He.
Sen yemek pişirirken sen pişir, gel yavrum sen şunu yap.
Yo vallahi he he.
Şunlar daha neydi? Bizler elli beş yaşındayım da.
Tabii canım illa ki şeyin oluyor, hatan oluyor.
elli beş yaşındayım, kaç tane hatam var.
Ha.
Abo.
Değil mi? İlla ki hatan oluyor, bir bir şeyin oluyor, olmasın diyorsun oluyor, ne bileyim ben. Sene sene kafanı beğenmiyorsun, bu sene bir ayrı kafa oluyor seneye. Lan diyorsun ki keşke geçen sene yapmasaydım böyle diyorsun. Sene sene kafanı topluyorsun arkadaşlarım. Bu sene kafan bir ayrı olur, gelecek seneye kafan bir ayrı oluyor, bir türlü oluyor. Göreceğim. Sene sene o tutmuyor. Allah razı olsun gelinimden, anasından, babasından. Bir üzmediler, şunu yapacağım, bunu yapacağım, şunu edeceğim demedi. Allah razı olsun.
Ya sana bir şey diyeyim, bir insan şey, oğluna her şeyi almak ister, her şeyi yapmak ister.
Ha, tabii.
İnsan her şeyi mahrum koymak ister mi? Hepsi de birden olacak diye bir kanı yok. Usul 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 her şeysi olacak.
Tabii.
Bizlerin mesela ben aşağıda bir göz evimde eşem yoktu. Burada da yok gerçi eşem de. Mesela buraya geldik hep birden olur mu? Cenab-ı Allah'ım her şeyin başı huzur.
Tabii.
Geçim. Allah geçim düzenini versin, huzurunu versin, sağlığını versin.
Diyorum ya.
Sağlığın olmadığını istesen de milyarların olsun, param bir şey itmiyor.
Ha. Zirvenin olsun.
Adam sıpası olsun. Yeter ki sen anne desin tamam.
Ha.
Parada ölüm yok.
Parada ölüm yok. Şurada. Anne dedi mi şurada.
Aynen öyle.
Tepemde yeri var. Ha. Tepemde yeri var. Elimden geldiği kadar, elimden çektiği kadar yapmaya çalışıyorum, almaya çalışıyorum arkadaşlarım. Ne öğreteceğim?
Önce bir kızın oluyor. Sonra da bir kızın kızı oluyor. Bakalım bir. Yandı bu da bakalım eline yüzüne.
<laughs> Bu da sobada yanmış.
Hadi bir Necla ablana göster bir yüzünü. Necla ablam baktı yüzüme de.
Ha, bir göster bir.
Getir.
Hadi.
Getir bir gösterelim anneciğim.
Getir.
Yüzüm de yandı.
Eşe bak çorap alacaksın, yüzün yanmış. <laughs>
Onun kanıydı.
Müjdeliye bir şeysin.
Bak hele bu çocuğumun da yüzü yanmış, el günler sobaya yapışıvermiş. Gücün çek.
Git güne ona şey hayırlı olun. Haydi şöyle tutuversen öyle
Şey bu.
Gözüne mi, köşesi iki gözüne mi girmedi ağzına yüzüne?
şeyden.
Yani alemcasına şakalaşıyor, onun kaçacağım bir vardı oraya vurdu.
Ee, buraya mı vurdu?
Zobanın köşesine.
Şey, sobanın köşesine.
İki gözüne mi girmedi?
Hakan iki gözüne şey ışılattı bana ya. <laughs> Bir şey de diyemedi.
Oğlum ne öğretecek anam düşe bu.
E, Hakan şey der öyle şeye.
Ee, düşe bu, düşe bu, ya şey diyecekler, yiyecekler. Üçüsü de gitti arkadaşlarım.
He çek ilk, ilk gündür çekiyordu.
Daha yeni gitti. He.
Hemen. Bizler de çekiyor vallahi.
Buranın atılmış bak. He.
Orası şu banyoya gidiyor.
Banyoya mı gidiyor?
He, orası banyoya gidiyor.
Ee, bu banyoya gidiyormuş. Burada yatak odası var.
Onun banyo.
Banyoya gidiyor arkadaşlarım. Öylece olsun ama. Ya hep birden girecek değilsin Nazan'ı.
Ha, vallahi öyle.
Usul yavaş, usul yavaş, usul yavaş. Şurada mutfağı, burada döşenmiş. Şuraya elimi soksam şişer mi çeker mi kızım?
Yok da bağlı değil zaten.
Ha.
Sadece.
Ceyran'ın nem çektirdi arkadaşlar.
Sadece kapılarını okudu.
Ee, aman iyi aman elimi nem çeker de.
Hı. Bir şeye birkaç tane priz koymuşlar, şuna bak. Arkana bak sen.
Ya bura mutfak, mutfak ya. Mesela bir şuraya ankastran olur, bir dolap.
Kapıyı zaten hep bunlar yedi. En çok burayı yedi. Senin verdiğin hep buraya gitti.
Bura, bura yer. Bura mutfak daha çok yer. İyi iyi, suyun da çekilmiş iyi.
Aynen.
Vallahi sevindim iyi iyi.
Daha pasaklı temizlenecek inşaat.
Olsun ya, ne öreceğim anam biz ne çek. Bir gün temizliyorum, ertesi gün bir sucu geliyor. Temizliyorum, ertesi gün bir elektrikçi geliyor. Süpürüyorum, ertesi gün daha bir başka bir şey geliyor. Kırıyorlar. Usul yavaş ne öreceğim?
Aman buranın pasa bitmez.
Aynen.
Ee, iyi iyi.
Burada daha hep duruyor.
İyi iyi. Çekilmiş iyi. Vallahi iyi. İyi olmuş iyi. Zaten burada beton atılacak arkadaşlarım.
He, altında altında kalacak herhalde.
Bura körlenecek. Bura altında kalacak. Ondan sonra bura bir beton. Ee, iyi olmuş iyi iyi vallahi.
Kız ha dedim yavrum dedim bu sene şeyde yine yarım yanalak gir dedim. İlim evinden belki adamın belki öyle bir vireceği olur.
He.
Çıktıysa belki işi gücü olur çıkarır. Bir başkası münasip gelir.
Ne öğreneceksin canım? He, hep birden girecek değilsin ya yavrum, ne öreceğim?
He ha dedim.
Bir payasın kalır, bir mutfak dolabın kalır, ne öreceğim?
He.
Usul yavaş.
Mutfak dolabı kalacak herhalde öylece ne yapayım?
He,
Öyle dursun.
he, he, öyle dursun, ne öreceğim?
Öyle gireceğim.
He ne olur, ne olsun yazık.
He, yapacak bir şey yok.
Bir onun zoruyla yazık. Arka anne de yok, baba da yok, öbür taraf öyle yok.
Tabii. Yeter yeter, yine bu kadar kapısını verdi, suyunu çekti.
He Allah razı olsun yine de bu kadar çevirdi he.
He, kapısını verdi, suyunu çekti, elektriğini çekti arkadaşlarım.
İşte bir incesini vuracak.
He, ince vuracak.
Şap atılacak.
Onda iki üç gün dedi çalışayım da dedi.
He he.
Çimento getireyim dedi. Kum yıktırayım. Elinde yani veriyor.
He, ne örtün haydi.
He, öyle ya gelmeyincikten de şey diyecek.
He. Ay üstten gelecek de.
He.
Mesela devam edecek. <coughs> Yazıkta ne örtün, çalışan da bir kişi.
Aynen öyle.
Yapan da bir kişi. Ne örtün arkadaşları? Öğretiyor. Nasıl iyi havamız var. Bu yönde hava çok güzel.
Aynen. Güneşli vallahi.
Sıcak.
Şurada iki,
İnsanoğlu ne sıcağa dayanıyor, ne soğuğa dayanıyor arkadaşlarım valla.
şurada iki kavak vardı onu kestirdi. Ev için.
Ee, Aşraf'la havanı kestirdi.
He, şurada bizim bahçe işte.
Ekilecek. İyi, yaz geldi, çalışılacak arkadaşlarım.
He.
Ne öreceğim?
Dün Hakan'cık birlemiş bak hele.
İyi.
Anne bir salma çıktım diyor da bir salma doğru mu? <laughs>
<laughs> İnsanla da olmuyor mu?
Onu, onu, onu yeter.
Bir salma çıktım diyordu akşam anneme.
Yine o kadar aklına gelmiş çıkmış.
Mescidimiz de şu arkadaşlarım. Burada okuyor. Belediye başkanımız yaptırdı. Allah razı olsun belediye başkanımızdan. Allah şöyle kanı yolu bir yolu versin belediye başkanımdan.
Evimizin dibinde.
Tebrik ediyorum. Allah razı olsun belediye başkanımdan. Hele hele şu Kur'an'ımızı yaptırdığı için.
Aynen öyle.
Ha.
Kapımızda, duvarımızda kaç kişi dua ediyor.
Ha. Vallahi bak.
Ondan, onun duası bizlere şey diyor.
Vallahi Allah razı olsun belediye başkanımı tebrik ediyorum yani. Çok iyi çalışıyor. Böyle giderse çok güzel. Belediye başkanımdan Allah razı olsun.
Allah vatana, millete, devlete, reisimize zeval vermesin.
Ha. Ha.
Kumdu kavradıkları altın olsun.
Amin, amin. Vallahi hele hele şu Kur'an mescidimiz daha bir hoş. Vallahi Allah razı olsun. Vallahi ne diyelim. Allah razı olsun. Birikiyor Kur'an'ımızı.
Sesi duy.
Hele şu Ramazanlarda Allah razı olsun.
Çünkü bir, bir şey niye duyacağız?
Anasına babasına gitsin. Ne diyelim. Kaysilerimizi açtı arkadaşlarım. Ha soğuk almasa da gelseniz yesek içsek.
İnşallah soğuk almaz.
Kayısı bizim yok ki ne şirecek, senden inecek.
Allah keşke almasın da yesek. Anam vallahi iş.
Bakalım şu kayısı, şu kavaş edince yarısı gitmiş.
Evet.
He, bakalım yarısı gitti, gübre gibi kaldı.
Nasıl kötü oldu da bak hele. Onun karşısı nasılydı?
İri iri olur değil.
He, onun karşısı iyi.
He, o iri olurdu, nasıl koca olurdu.
Ağaçtan olmuş. Ağaçtan olmuş bak.
Çiçek açmış çiçek.
Nerede? O çiçek nasıl güzel açmışlar. İyi, bembeyaz.
Ama nasibimizde ne varsa onu versin Cenab-ı Hak.
Allah'ım. He.
Ben bir tane böyle yaprak yapayım mı?
Nasip her şeyi nasip, her şeyi nasip arkadaşlarım. Kurban olduğum Allah'ım.
Demezse yakayamadım.
Dövme dost dediğisin, düşman dediği etmesin. Kurban olduğum Allah'ım.
Babanın yanına taş atayım.
Öğreteceğim.
Kendime babanın verecek.
Şu,
Neyse sonra bir daha görüşürük arkadaşlarım.
şu karşıda annemin odasıydı. Bak Halim, he.
Şurayı.
Şura değil mi anneannenin odası?
Halim oraya indi. Cemile, Cemile oraya indi. He.
Cemile de oraydı.
Akkiz gelin oraya indi.
Orada ilk oturuşum oraydı.
Bütün gelinler olan.
He oraydı. Sonra annem
Ben kaçtım geldim arkadaşlar. Kaynım var, büyük kaynım var. Ne bir eşya beğenmeye gittim, ne bir şey ettim. Büyük kaynım ne iki yan duran, iki de dik duran.
Görüşürüz.
Onlardan getirdik.
kaçıp geldi daha bir de eşya bir annem gideceğim. <laughs> İnne verirse onu da yatacaksın, onu koyacaksın.
Vallahi iki yan, yan duran getirdi, iki dik duran getirdi.
Bayağı doğdum. Bayağı doğdum.
Yine hiç yoktan almışlar ha kızın ki.
Gidip de beğenmedim de. Gayrı dedim Allah bunu getirdiğine şükrediyorum dedim kaynıma.
Ya aldı Allah razı olsun da Mustafa ödedi.
Yani biz ödedik.
He o aldı.
Sen, siz ödemiştin niye sen beğenmedin?
Gitmedik ne bileyim ben cahillik. Şimdi aklım olsa durur muydum kız? Giderdim vallahi iyisinden alırdım da. <laughs> İyisinden alırdım vallahi bir vitrin getirmiş bir kardolabı. Ondan sonra bir halı.
Yeter. Kaçan o kadar olur.
Vallahi kız ama.
Anne bak ben nereye çıktım.
Önceki he, ne kadar şey oluyor. Hayır pişman değilim eşimden. Allah razı olsun eşimden.
Çık.
Allah şöyle kanı yolu bir yol versin. Kurban oldum.
Benim kaynanam bana bir yorgan verdi. Benim bir arkadaşım vardı Fatıma Ana. Yüzü eskidi, şeyi kirlendi, tövbe eskimedi. Çıkardım yıkayayım diye. O da ceketimiş. Ce evvelki çullar vardı ya çullar.
İçindeki.
Ee,
Ceket vallahi şöyle kolunu sallıyor.
Aa.
Şey yüzünü çıkarınca vallahi o ceket oradan sokulmuş, yüzünü sallıyor. Gir o ceketin kolunu kesti, gir o yüzü taktım.
ne öğreteceğim kız? Olmayacak anam vallahi ne öğreteceğim?
He?
Ha. Olmayacak olmaz.
Baba ne?
Oluncuk oluyor, olmayacak oluyor.
Kuşlar nereye gitmiş?
Benim kaynatam bana hiçbir şey vermedi. Hiç zerre kadar bir kötü kilim eski.
Ben bir sordum.
Bir tarafını fare yemiş. Üç yastık arkası kirli bir yastık. Vallahi onu verdi. Bir de içilikten yatak verdi.
Yine onu vermiş seninki. Benim kaynanam verdi, Allah razı olsun. Kalkıp da ben kötü diyemem arkadaşlarım. Şimdi kızı vardı yanında da ben ne olursa onu derim. Allah razı olsun kaynanamdan. Geldim şuradan sandığını açtı. Her şeyden yatağını, yorganımdan. Ondan sonra onun da yoğdu yorganı da olsun yine şuradan çekti verdi. Allah razı olsun. İlla yun yatak mı olacak?
Ama geçin başımızda olsa vermezler miydi?
İlla yun yorgan mı olacak? Ha.
Yok var mıydı bakalım.
He.
Şimdi mesela vermedi diyorum.
He aman.
Var mıydı?
İşte.
Dört beş çoluk çocuk herkesin öyle kendimizden pay biçiyor.
Buradan siz gidemezsiniz.
Zaman geliyor beş kuruşun olmuyor, zaman geliyor milyarın
Artık.
Ha.
oluyor. Bir her şeyin oluyor evin erzağı mesela bir oluyor hiçbir şey olmuyor.
Siz burada kaldınız.
Değil mi? Bir zaman olur, her şey olur.
Yani bizi ki çocuğun şey demiyor.
Zaman olur.
Siz De burada kal.
elli kuruşa zarı giden arkadaşlarım. Zaman olur, milyar liran olur.
Yani
Zaman olur, şu sakız parasına dahi zarı olun.
de orada yani. Du, du,
Aynen öyle.
Diyorum ya.
mu, de, ne.
Allah razı olsun kaynanamdan verdi. Geldim şuradan.
Du, du,
Diyorum ya Allah razı olsun. Utlanırdı benden. Diyorum ya dükkana giderdi yazık. Bari bir yumurta alayım, bir sucuk alayım derdi. Evvelde koluyla da yiyordu yumurta.
orada, baba.
Bir gün dedim ki sen nereye gidiyorsun dedim.
Altmış yaş. Ha.
Dur hele şimdi. Bir gün nereye gidiyorsun sen dedim. Varayım bir yumurtayla sucuk alayım dedim. Otur bakayım şuraya dedim. Yerimizde ne varsa dedim o yenir dedim.
En iyisi valla.
Vallahi bak. İyi anam bir evin bir kızısın da işte sen bunları yiyin de. Niye yemiyorsun? Senin kızı mıyım, Fehmi Koç'un kızı mıyım dedim. Ona bir sevindi işte. Yok yazık yoktu.
Eyşancık şu tarafa geç.
Ona bir sevindi arkadaşlarım. Ondan sonra gitmedi. Vallahi.
Şuradan git.
Ne öğreteceğim?
Şöyle bak.
Olur insanın hali her şey olur. Diyorum zaman geliyor milyar liran oluyor. Zaman geliyor sakız parasına ihtiyacın oluyor. Ne diyeyim ama. Buradan da Cevher'e, Cemile'ye geçen videomuzda diyorlardı.
Kırma baba. Kıyamam. Babaannene bir taş at.
Selam salarsan sevinirik deyin. İstanbul'da İltim var Cemile'ye.
Babaannenin yanına bir taş.
Cevher var onun bacısı. Ona çok çok selamlar olsun. Kendinize iyi bakın Cevher'im.
Haydi aşağı.
Sağ ol. Allah razı olsun. Şuradan çıktın geldin evime. Sağ ol. Allah razı olsun. Kanalıma çıktın. Sağ ol bir tanem. Çok çok teşekkür ediyorum sana. Neyse arkadaşlarım. Biz sonra da görüşürük inşallah. Eve varınca görüşürük. Evet arkadaşlar Aşraf'la oradaydık. Oradan geldim. Bir de soba kovamızı vuralım. Orada azıcık oturduk vakit geçsin diye. Arkadaşlarım. Azıcık oturduk. Azıcık vakit geçti. Şimdi sobamızı vuralım. Yakalım. Dibine kırışalım arkadaşlarım. Ne öğreteceğim? Abo. Şunlardan çipkilerden vurayım da kalın odun koydum arkadaşlar. Sıcak oluyor kalan. Şunlardan koyalım da. Oturulmuyor gayrı. Sıcak oluyor. Şunlardan koyayım.
Ef. Demirini de koydum ki. Evet arkadaşlar sobamıza. Anam bilim ağrıdı. Ee, nasıl bilim ağrıdı. Çiçeklerimiz de açtı bayağı. Gördünüz mü? Ay nasıl iyi kokuyor o da. Ya çiçeklerimiz açtı arkadaşlar. Ha bu soğuk almasa da. Vallahi eşine dostuna gitsek arkadaşlarım vallahi. Nasıl iyi açtı. Kayısılarımız hem de. İnşallah soğuk almaz. Vallahi nasıl iyi kayısılar oluyor bunların arkadaşlar. Kokuluca, tatlıca oluyor. Vallahi pek iyi kayısı oluyor inşallah. Denk gelirsiniz. İnşallah yerik arkadaşlarım. Vallahi buyurun gelin. O da nasıl iyi kokuyor. Neyse arkadaşlar, buradan hepinize hayırlı akşamlarınız olsun, hayırlı iftarlarınız olsun, hayırlı Ramazanlarınız olsun. Allah'ım oruçlarınızı kabul etsin inşallah. Kurban olduğum Allah'ım. Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'ıma emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımda kalın. Hepinize sevgiler, saygılar canlarım. Allah'ıma emanet olun. Sizleri güzel Allah'ıma emanet ediyorum. Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun.